Siber korsanlarla mücadele etmek için en önemli nokta bilgisayar mühendisiyim. Aynı zamanda beyaz şapkalı hacker diye tabir edilen siber güvenlik uzmanlarından birisiyim. Bu durumda siber korsanların oltasına takılma ihtimaliniz çok yüksek olacaktır. Beyaz şapkalı hacker olmak için çeşitli eğitim programları mevcut. Aslında korsanlarla karşılaşmak için özel bir şey yapmanıza gerek yok. Onlar sizi bulacaklardır.
Harun Hocam merhabalar.
Merhabalar Ersin.
Kendinizi biraz bize tanıtabilir misiniz?
Tabii ki ben Harun Şeker, B G Tek'te bilgi güvenliği uzmanı olarak görev yapıyorum. Bilgisayar mühendisiyim. Aynı zamanda beyaz şapkalı hacker diye tabir edilen siber güvenlik uzmanlarından birisiyim.
Beyaz şapkalı hacker olduğunu söylediniz. Ee, beyaz şapkalı hacker nedir?
Beyaz şapkalı hacker, bilgisayar korsanlarının kullandığı teknik ve yöntemleri kullanarak bilişim sistemlerinin güvenliğini test eden siber güvenlik uzmanlarıdır.
Peki normal hacker'dan farkı nedir?
Normal hacker'dan farkını açıklayabilmek için öncelikle hacker'ı açıklamak gerekir. Hacker dilimizde e, tam karşılığı olmayan ama aslında üstad olarak çevirebileceğimiz bir kavram. E, yanlış kullanımdan dolayı, özellikle gazetecilerin yanlış kullanımından dolayı hacker kelimesi bilgisayar korsanlarını ifade edecek şekilde kullanılmaya başlandı ve bu kullanım yaygınlaşıyor. Bu noktada hackerları bir kere ayırmamız gerekiyor. Hackerlar bilgisayar korsanlarının değil, teknolojiyi geliştiren, bir şeyler üretebilen, teknik anlamda beceri sahibi ve problem çözmekten zevk alan kişilerdir. Bilgisayar korsanları ise ellerindeki e, teknik bilgiyi siber suçlar işlemek için kullanan kişilerdir. E, bu noktada beyaz şapkalı hacker kavramı, hacker kavramının karışmasından dolayı ortaya çıkmış bir kavram. Kötü niyetli bilgisayar korsanlarının yaptığı eylemleri iyi amaçlar için gerçekleştirebilen e, etik bilgisayar korsanlarıdır diyebiliriz. Çok karıştı değil mi felsefi olarak?
Çok güzel oldu bence. Beyaz şapkalı hacker olmak için ne gibi eğitimler almalıyız?
Beyaz şapkalı hacker olmak için çeşitli eğitim programları mevcut. Farklı kuruluşlar tarafından düzenlenen sertifika programlarını takip ederek beyaz şapkalı hacker olabilirsiniz. Bunun dışında bireysel çalışmalarınızla da beyaz şapkalı hacker yetilerini kazanabilme şansınız var. Temel network bilgisi, temel programlama bilgisi, işletim sistemlerine hakimiyet gibi şeyler beyaz şapkalı hacker olabilmek için gereken asgari beceriler diyebilirim.
Bir beyaz şapkalı hacker ile bir siyah şapkalı hacker arasındaki bu siber savaş nasıl oluyor? Hı hı.
Aslında doğrudan göğüs göğüse bir mücadele olmuyor. Bizim yaptığımız şey e, bilgisayar korsanlarının bulup kullanacağı zayıflıkları önceden tespit ederek bunların kapatılmasını sağlamak. Bu zayıflıkları tespit etmek için de bilgisayar korsanlarının kullandığı teknik yöntemleri kullanıyoruz. Olası zafiyetleri tespit ediyoruz. Bu zafiyetleri suistimal ediyoruz. E, hedef sistemlere erişim sağlıyoruz ve sonrasında da neler yaptığımızı, hangi yöntemleri izlediğimizi ve çözüm önerisi olarak neler yapılması gerektiğini raporluyoruz.
Doğrudan bir e, siyah şapkalıyla bir göğüs göğüse mücadele söz konusu değil. Ama onun geçeceği yolları kapatmak, hamlelerini kesmek gibi bir yöntem izliyoruz.
Peki genelde kazanan kim oluyor?
Eski bir Kızılderili atasözü, karıncalar mı balıkları yiyecek, balıklar mı karıncaları yiyecek, onu suyun akışı belirler. Kimin kazanacağının bir garantisi yok.
Peki günlük hayatta bu siber korsanlarla nasıl karşılaşıyoruz?
Aslında korsanlarla karşılaşmak için özel bir şey yapmanıza gerek yok. Onlar sizi bulacaklardır. Sosyal medyada e, yaptığınız paylaşımlarla, üye olduğunuz sitelerde meydana gelen veri sızıntılarıyla bir şekilde e, siber korsanlar size ulaşacaklar. Etinizden, sütünüzden, yününüzden, yapağınızdan istifade etmek için ellerinden geleni yapacaklar.
Peki bunlarla nasıl mücadele edebiliriz?
Siber korsanlarla mücadele etmek için en önemli nokta e, bilgi güvenliği farkındalığına sahip olmak. Gerekli farkındalığa sahip değilseniz, karşınıza gelen her e-postanın üzerine çift tıklamakta bir beis görmüyorsanız, size söylenen her şeye inanıyorsanız e, bu durumda siber korsanların oltasına takılma ihtimaliniz çok yüksek olacaktır. Öncelikle bilgi güvenliği farkındalığının kazanılması ve dikkatli olunması gerekiyor.
Hocam teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Siber güvenlik farkındalığına sahip olalım, dikkatli olalım, oltalara gelmeyelim, güvende ve sağlıklı kalalım.